Arkadaşlar yeni uyandım. Sabah rutinimizi paylaşacağız. Saçım başım dağınık. Üstümdeki kıyafet ev kıyafeti zaten. Yumurtamı koydum. üç tane yumurta koydum. Güzel bir kahvaltı. Ardından spora gideceğim. Şimdi üstümüzü değiştireceğiz. Güzel bir vlog olsun. Videoya geçelim haydi.
Cries at night, breath and born in the black wind where the shadows lie, deep inside despair. Our hearts grow fierce, our minds aware. We carry on, oh, we carry on, carry on. We carry on, oh, we carry on, we carry on.
Evet arkadaşlar, evden çıktık sonunda. Ee, güzel bir hazırlanma süreci. Şimdi spora gidiyorum. Hava bayağı soğuk. Geçen hafta tişörtle çıkıyorduk dışarı. Yelekle çıktım. Kombin de şu şekilde. Altımda kargo pantolon. Onun altında e, şort var. Spora gidiyorum. Çok rüzgar var. Fazla da konuşmak istemiyorum. Spora gittiğimde de yine alabildiğim kadar görüntü almayı düşünüyorum. Bugün omuz ve arka kol antrenmanımız var. Dün göğüs ve bisepsti. Bugün arka kol ve omuz. Kendimden bahsedeyim. Spora genelde yürüyerek gidiyorum. Bir kere artı olarak her gün kardiyo yapmış oluyorsun. Yaklaşık onar dakika yürüyorum. Giderken yürüyorum, gelirken yürüyorum. Zaten aşağı yukarı on dakika falan sürüyor. Ya şu motoru var ya, egzozu alacağım şimdi. Geri zekalı. Dayak istiyorum. Hava soğuk ama bahane etmiyoruz. Yine yürüyerek sporumuza gidiyoruz. Kalın giyindik. Bahane etmeyeceksiniz. Bu kadar basit. Hava soğukmuş, sıcakmış. Sporun sıcağı soğuğu olmaz. Havanın iyi olmasını beklerseniz asla spora gidemezsiniz. Haydi bakalım, spordan görüntüler paylaşacağım. Görüşürüz.
On a boiling desert road, Heading far away to someplace we don't know. Is it true all the things they say, that we will come to an end? Is it true all the things they say? Maybe we could pretend. I don't wanna let go of your love. I don't wanna let go of your touch. 'Cause my sun is rising. Never let go of your love.
Evet, spordan çıktık, eve geçiyorum. Hava halen soğuk. Spor sonrası kardiyo. on on beş dakika eve yürüyeceğim. Peşine güzel bir yemek yiyeceğiz inşallah. Akşam altı oldu. Sporda görüntüler çekmeye çalıştım. Olabildiğince. Görüntü almaya çalıştım. Tabii etraftaki insanları rahatsız etmeden. İkimiz var, rahatsız olur. Ona göre çektik. Bazı hareketleri çekmedim. Klasik omuz ve arka kol günüyüz zaten. Evet arkadaşlar, Bilo Başkan'la beraberiz. Akşam oldu. Spordan sonra geldik, yemeğimizi yedik. Güzel iftarımızı yaptık. Artık saat sekiz oldu. Ee, maç vakti. Türkiye Macaristan Uluslar Ligi maçı var. Bilo Başkan'ın fikirlerini çok merak ediyorum. Maç ne olur sence baba?
Merhaba, iyi akşamlar. Yani kadromuz çok iyi. Bir fark iki farkla kazanacağımızı düşünüyorum.
iki bir olur, üç bir olur. Güzel bir maç olacak bence.
Bizim statta oynanıyor ekstranın için ne söylersin? Galatasaray stadında.
Yani oranın havası daha farklı tabii. Mükemmel olacak. İyi bir maç izleyeceğiz.
Sen iki bir üç bir diyorsun yani.
Tahminim evet öyle.
Golleri kim atar? Kerem ilk on birde, Barış ilk on birde, Kenan ilk on birde hepsi, hepsi var. Bir Arda Güler yok.
Ya ben Hakan'dan gol bekliyorum bugün.
Hakan.
Hakan'dan bir frikik golü güzel olur.
Tamam iki bir üç bir dedin. Hakan bir tanesini attı. Geriye kalan
Evet, evet. Kerem'le Barış. Kerem'le Barış.
Kerem ve Barış.
Kerem, Kerem atabilir evet.
Kerem.
Asist Barış, Kerem gol. Güzel olacak.
Tamam ben de iki sıfır diyorum. Hayırlısı olsun. Maçtan sonra görüşürüz. Maç esnasında da birkaç görüntü alırız. Haydi bakalım.
İçeride.
Barış geliyor. Olmadı. Maçı da Acun veriyor.
Orban orada. Oğuz Aydın bu kez.
Avrupa'nın en güzel takımlarında oynuyoruz.
Oha.
Gol pozisyonu. Kenan.
Penaltı.
Penaltı. Lan oğlum vallahi penaltı lan.
Kenan.
Yok bir şey diyor.
Ya nasıl yok ya?
Penaltı bekler Varga.
Bunda var var değil mi? Var var mı? <laughs> Var var.
<laughs> Var var var.
Var var.
<laughs> Var var.
Abdülkerim. İyi pas Abdülkerim'den. Kalabalık geldik. Haydi. Orkun.
Vallahi gol be. Orkun ya.
Dedim sana ilk yirmi dakikada olur.
Orkun attı. <laughs>
<laughs> Çok kötü geldiler.
Ceza sahası içi ve topu ağlarımızda.
Çok kötü geldiler evet.
Bağıra bağıra geldi bu gol.
Yedik la. Vallahi yedik.
Belli zaten, gelişinden belli yani.
bir bir. Savunmadan çıkarken sıkıntı yaşıyorduk.
Türkiye bir, Macaristan bir.
Varga indirdi, Şafer bitirdi.
Vuracağım bir şey yok ya.
Bunu da yemezsin ya. Bunu da yeme ya.
Dört baskıya karşı.
Evet arkadaşlar maç bitti. Türkiye Macaristan karşısında üç bir kazandı. Babamın dediği gibi üç bir skoruyla bitti maç. Babam iki bir veya üç bir bekliyordu. Başkanım sen şimdi dedin ki iki bir veya üç bir bekliyorum. Maç üç bir bitti. Kerem'den gol bekliyordu. Kerem gol attı.
Evet, evet.
Ekstra Orkun gol attı. Ee, İrfan Can Kahveci sürpriz bir şutla gol attı. Güzel bir maç oldu. Sen maçı nasıl değerlendirirsin? Seni de tebrik ediyorum aynı zamanda. Yani seni de tebrik ediyorum.
Önemli değil. Tecrübe. <laughs> Tecrübe.
<laughs>
Yani çok zevkli güzel bir maçtı. Zevk alarak izledik. İyiydi. Güzeldi. Kerem'in de gol atması daha sevindirdi bizi. İyiydi.
Vallahi arkadaşlar ee, yani babam nokta atışı bir tahmin yaptı. Ben de iki sıfır gibi bir skor vermiştim. Yine iki farklı kazandık. Oraları çok çekmedim. Zaten eğlencesine takılıyoruz. Öyle maç videosu değildi bu. Ve maç izlediğimizi size göstermek istedim. Devam ediyoruz. Gün daha bitmedi. Haydi bakalım.
Bak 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 pozlara bak. Triplere bak. Vallahi Bak triplere bak.
Evet arkadaşlar maçımızı izledik. Galibiyetimizi aldık. Maçı izlerken de dinlenmiş olduk. Spordan gelmiştik. Şimdi gün bitmeden bir iki saatlik ders çalışacağım. Öğlen vakti zaten çalışmıştım fakat kayda almadım. Şimdi gün bitmeden bir matematik çalışmak istiyorum. Yani genelde bu ak- akşam vakitlerinde seviyorum ben ders çalışmayı. Rahat bir şekilde dersime odaklanabiliyorum. bir iki saat ders çalışacağım. Daha sonrasında yavaştan günü bitireceğiz. O zaman arkadaşlar yavaştan derse geçelim. Haydi bakalım.
Ride with me. Don't gotta worry for the both of us. Put you in the driver's seat. Don't gotta hurry,
Evet arkadaşlar, dersimizi çalıştık. iki saat diye oturmuştum ama bir üç saate yakın sürdü. Molayla beraber açıkçası. Gündüzde iki saat civarı çalışmıştım. Totalde beş saat, beş buçuk saate yakın bir ders çalışmış olduk. Benim için verimli ve sıradan bir gündü. Ben genelde sabahları kalkıyorum, dersimi yapıyorum. Dersten sonra zaten yemeğimi yiyorum, sporuma gidiyorum. Spordan sonra gelince zaten akşam olmuş oluyor. Saat beş altıyı buluyor. Ondan sonra da biraz dinlenmedir falandır filandır. Genelde günlerim böyle geçiyor. Sizlere sıradan bir günümü paylaşmak istedim. Uzun zamandır video atmadığım için de böyle bir video ile başlamak istedim. Kendi hayatımda ne yapıyorum? Sıradan bir günüm nasıl geçiyor? Bunları göstermek istedim. İlk vlogumuz olsun. Haftalık vloglar gelebilir. Günlük vloglar gelebilir. Yani bu izlediğiniz vlog günlük bir vlogtu. Artık gün bitti. Ben de yoruldum. Ben de bittim açıkçası. Daha fazla söyleyecek bir şey yok. Beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Eğer halen abone değilseniz abone ol tuşuna basarsanız da çok sevinirim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.